Merhaba, bugün KOBİERPmini programımızda bulunan cari görüşmeleri ekranını inceleyeceğiz. Öncelikle menüden cari görüşmeleri ekranına giriş yapıyoruz. Cari görüşmeleri ekranında daha önce yapmış olduğumuz cari görüşmeleri takip edebilir ve detaylarını inceleyebiliriz. Aynı zamanda yeni bir cari görüşmesi ekleyebiliriz. Öncelikle cari ara butonu ile görüşmelerini takip edeceğimiz ya da yeni bir görüşme ekleyeceğimiz carimizi aratıyoruz. Carimizi seçtikten sonra karşımıza daha önce oluşturmuş olduğumuz görüşmeler gelecektir. Daha sonra ekle butonu ile yeni bir cari görüşme kaydı oluşturabiliriz. Görüşmenin tarihi seçildikten sonra görüşme departmanını, konusunu ve şeklini belirliyoruz. Daha sonra görüşme notu ekleyebiliriz. İstersek Google sesli arama butonu ile konuşmalarımızı otomatik olarak yazıya dökebiliriz. Görüşme notlarımızı yazdıktan sonra programımızın bize hatırlatması için geleceğe dönük yapılacaklar kısmının detaylarını girebiliriz. Yapılacak olan işlemi seçtikten sonra görüşme durumunu seçip hatırlatmanın hangi tarihte yapılacağını seçebiliriz. Kaydet butonuna tıkladığımızda görüşmemiz kayıt olmuş olur. Kayda ekledikten sonra yine cari görüşmeleri ekranından bunu takip edebiliriz. Görüşmenin üzerine tıklayarak sağ üstte çıkan butonlarla görüşmemizi düzenleyebilir. İstersek tarih değişikliği yapabiliriz ya da diğer butonu kullanarak görüşmeye yeni bir detay ekleyebiliriz. Görüşmeye ekleyeceğimiz detayı sağ üstte bulunan butona tıklayarak görüşme notu kısmını yine aynı şekilde doldurarak ve yapılacaklar kısmını seçerek durumunu doldurarak kaydedebilirsiniz. Daha sonra cari görüşmeleri ekranında yine görüşmenin üzerine tıklayarak görüşme detayları butonu ile görüşmenin detaylarını takip edebilirsiniz.
KOBİERP ile e-dönüşüm, mobil uygulama, sektörel çözümler, e-ticaret, pazar yeri entegrasyonu, barkod sistemi ve daha fazlası. Online sunum için bizimle hemen iletişime geçin. Türkiye'nin E R P yazılımı, KOBİERP.